Keşke de demiyorum. Dalgınlık olmuş. Arkadaşlar, salonun düzenlemesi sırasında bir dalgınlık olmuş. Sol tarafta yeşil bayrak, sağ tarafta bizim kanımızın, canımızın ve inancımızın remzi olan mübarek şerefli bayrağımız karşılıklı öpüşecekken bir dalgınlık olmuş. Ben düzelttim. Zararın neresinden dönersek kârdır. Diyoruz ki arkadaşlar, bakın Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem öyle yiğitler yetiştirdi ki hayatı sizden daha iyi tanıyan, bulundukları yerin değerini sizden daha iyi tanıyan, tabandan gidiyorum. Peygamberle baş başa olmayı sizden daha iyi bilen, Kabe'de olmanın, yüz binlerle namaz kılmanın sevabını sizden daha iyi takip eden o güzel insanlar. Hz. Muhammed'in bu yüksek tahrik gücü, yüksek teşvik gücü ifadelerine istinaden dayanarak benden sonra İslam dinini birinci elden aldınız, benden aldınız. İslam'ı benimle yoğrularak yaşadınız. Siz bir numaralı Müslümansınız. Ben öldükten sonra, Allah'a kavuştuktan sonra ayağa yürüyebilen, gözü görebilen, kulağı duyabilen, akli dengesi yeterli olan hepinizi ne Mekke'de görmek istiyorum, ne Medine'de görmek istiyorum. فَلْيُبَلِّغْ مِنْكُمُ الشَّاهِدِ. Benimle beraber olanlar, el-gaib, beni göremeyen, tanıyamayan, İslam'ı birinci elden berrak dupdurusu, Orta Doğu'nun vahşi vampir, sakallı teröristlerle, bıyıklı teröristler, hepsi Batı'nın oyuncağı bunlar. Hepsi Batı köpeği bunlar. Hem sakallı teröristler de onlardan, bıyıklı teröristler de Doğu'yu ve Güneydoğu'yu alt üst edenler de onlardan. Allahu Teala Azerbaycan'a rahat vermeyen o Ermeni döllerini hem Doğu ve Güneydoğu'dan kazısın, hem de Karadağ'ın tepesine Azerbaycan bayrağını dikmek nasip eylesin. Allahu Teala ülkeyi bölmek istemeyen, Allah'ını, peygamberini, milletini, vatanını seven, Doğu'nun doğal halkını, insanca yaşamak isteyen halkı güvenlik birimindeki kardeşlerle öpüşerek, sarmaşık gibi sarılarak o bölgeyi adilerden ve böyle katillerden temizlemeye Allah muvaffak buyursun. Dağlarında hayvan gütsünler, ovalarını eksinler, balkonda kaçak çay içsinler. Oranın da huzur hakkıdır. Akdeniz kadar, Batı kadar, Karadeniz kadar, Ege kadar onların da hakkıdır. O hakkı onların elinden almaya çalışan iç ve dış adileri Allah birbiriyle harmanlayıp azmettirici ve tetikçiyi, canlı bombayı bağlayanı ve bağlattıranı Allah birlikte patlatsın. Allah doğumuza, batımıza, güneyimize, kuzeyimize huzurlar versin.
Birinci elden İslam'ı alanlar durmasın dedi peygamber. Durmayın. Açılın dünyaya. Buradaki çok bağışlayın, sade doğal bir açılımı bile fazla görenler. Niye kabuk çatlatıyoruz? Ne gereği var? Bu oralara buralara açılmaya gibi çok sinsice şeytanın tezgahında olgunlaşan nefsin ham demeçleriyle piyasayı kirletenler. Karpuzu ihraç ettiniz, limonu ihraç ettiniz, tekstil bir nolu ihracatımız, ekmek teknemiz ihraç ettiniz. Rusya krizinde domates gitmedi diye ağladınız. Domates kadar dine değer verseydiniz, limon kadar değer verseydiniz, şu çabut kadar dine değer verseydiniz, bu eylemi, bu işlemi anlardınız. Ne diyeyim ben size? Allah desin, ben ne diyeyim ya? Durmayacaksınız. İmkan var, ortam var, özgürlük var. Çalışmayan haindir. Davet etmeyen, tebliğ yapmayan, terlemeyen, zevk tünellerinden, birinci zevk bitti, ikinci tünel, o bitti, korku tünelinde çocukların böyle Luna Park'ta böyle çüçü çüçü gidip de yılanlı vadiden, akrepli ortamdan korktuğu gibi zevk ortamı. AVM'deki kahve bitti, şimdi sıra bozaya geldi, şimdi sıra alabalığa geldi. Zevk tünellerinde boğulanlar hesabını vereceksiniz. Hiç kusura bakmayın. Birinci elden ehl-i sünnet geçiniyorsunuz. Maşallah Türkiye'deki yapıyı çok iyi beğeniyorsunuz. Adam beğenmiyorsunuz, o bu diyorsunuz. Bu güzelim yapıyı birinci elden sahabenin aldığı gibi hemen hemen bir benzerlik arz eden bu yapıyı dünyaya taşıyacaksınız. İşinizin adını söyleyin. Niye varsınız? Niye yaşıyorsunuz? Neyi yaşatmak için, neyi ayaklar altına almak için varsınız? Söyler misiniz? Gideceksiniz. Çalışacaksınız. 3 aylar girdi. Kapı kapı dolaşacaksınız. 3 aylarınız mübarek olsun diye bir altyapı oluşturup insanları yüksek bir cezbeyle Allah'a, Resulüne, davaya çekeceksiniz. Kontaktınız hazır. Kandiller var, 3 aylar var, Ramazan var. Cenazede ölümden bahsedemeyen, şehit geldiğinde şehitlikten bahsedemeyen, 3 aylarda dinden bahsedemeyen kişilere söylüyorum. Mezarlık taşları bunlar, mezar taşları bunlar. Konuşacaksınız. İşinizin adı ne sizin? Dil niye verildi? Bu imkanlar niye verildi? Dağılacaksınız. Mübarek Eyüp Sultan Hazretleri kadar, özür diliyorum, olamasak da 90'ında küsüründe 4-5 bin kilometreyi bindiği hayvanda oturduğu noktaları Kayseri pastırması gibi sıkışa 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 kemikleşen etlerle geldiler. Dinlenme testleri yok. Sağda bercestesi yok. Solda doğal ürünler yok. Hemen bu tuvaleti beğenmedim. Buranın yemeği güzel değil. Buranın köftesi açmadı gibi. Senin gibi burnundan kıl aldırmayan gizli kapitalist, gizli materyalist, gizli dünyacı değil onlar. Herkes adam gibi çalışsın. Hepinize sesleniyorum. Sayın Valime de sesleniyorum. Allah'ın verdiği imkanları, fırsatları Allah için kullanın. Allah'ın verdiklerini Allah'tan saklamayın.